Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyoruz. Gel bakalım.
Başkanım. Başkanım. Tamam efendim.
Çok teşekkür ediyoruz. Günaydın. Nasılsınız? Nasılsınız? İnşallah daha iyi olacaksınız. Bir buçuk ay önce okulu ziyaret ettiğimizde öğretmenleriniz sizler için güzel bir kütüphane yapılmasını istemişti. Biz de yaptık. Bilmiyorum güzel oldu mu? Ben daha görmedim. Siz gördünüz mü? Güzel oldu mu? O zaman tamam. Güle güle kullanın. Derslerinize iyi çalışın. Öğretmenlerinizin söylediklerini yapın. Biz inanıyoruz ki siz yarının Türkiye'sini kuracak olan sizlersiniz. Sizleri seviyoruz. Sizlere başarılar diliyoruz. İyi dersler. Hadi. Hadi bakayım. Güle güle kullanın. Kesiyoruz. Sen kes bakayım. Kes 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 kes. Hayırlı olsun. Güle güle kullanın. Hadi. Bir, bir dört yüz kitap göndermiştik. İhtiyaç varsa siz bize bir liste çıkarın. Biz kalan kitapları da temin edelim. Kütüphane ile ilgili bir fikrinizi alalım. Beğendiniz mi?
Evet. Ben çok beğendim.
Hiç, e, o kitap okumaya geldiniz mi buraya?
Evet.
Tamam. Tabii ki. Size yeni kitaplar da alacağız. Sizler de kitapları bol bol...
İkinci, üçüncü diğerleri de mi gelecek?
Evet, diğerleri de gelecek. Biz de sizlere daha güzel güzel kitap alacağız. Siz de okuyacaksınız, kendinizi iyi yetiştireceksiniz. İyi bir insan olacaksınız.
Dedektif oyuncağı oynuyor.
Dedektif oyuncağı.
Evet.
Tamam. Mesaj alındı.
Tamam. İki, kaç tane gelecek günlük?
Siz, siz ne kadar çok okursanız o kadar çok kitap gelecek. Siz yeter ki okuyun, tamam mı?
Tamam.
Hadi iyi dersler, bana müsaade. Var mı benden bir isteğiniz?
Teşekkürler. Yok. Teşekkür ederim.